Selamünaleyküm. Resuller'deyiz. Resuller Camisi'nin tanıtımını yapacağız inşallah. Resuller, Kancalar, Hürriyet, Konacık, Gölköprü istikametinde Karadeniz'e bakan bir eski köy, yeni mahalle sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi tek minare, tek şerefeden müteşekkil. Çok bakımlı bir cami, güzel bir cami. Geniş bir kubbesi var. Kubbenin sevgili arkadaşlar yan taraflarında ufak armudi kubbeler de mevcut sevgili arkadaşlar. Buralar genellikle fındıkçı, köylü halk burada e, bu işte iştigal ediyor. Caminin bir başka güzel tarafı da sevgili arkadaşlar hemen önünde dev bir Türk bayrağı kurulmuş. Bakın görüyorsunuz. Mübarek rüzgar da burası yüksek olduğu için sürekli esiyor ve camiye ayrı bir görüntü, ayrı bir güzellik veriyor sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi. Müthiş bir görüntü, şahane bir görüntü. Biraz da içeriden tanıyalım. Buyurun bakalım.